Merhaba arkadaşlar, Astrohome nokta t r'ye hoş geldiniz. Haziran ayında Yengeç, Akrep ve Balık burçları neler bekliyor buna bakacağız. Öncelikle ortak mesajlara baktığımızda enerjinizi doğru yere yönlendirmeyi öğrenebilirsiniz. İradem, cesaretimle ittifak içinde diyebilirsiniz kendi kendinize. Maddi konulara eğilim gösterdiğiniz ve hayattan zevk aldığınız konulara yöneldiğiniz bir Haziran ayı geçirebilirsiniz. Ana odaklanabilirsiniz. Kendinizi dengelediğiniz bir ay olabilir. Fakat bu ay yeme içmeye dikkat edin arkadaşlar. Fazla e, yiyip içmeyin, kilo alma ihtimaliniz olabilir. Kendinizi iyileştirdiğiniz bir sürece girebilirsiniz. Yaralarınızı fark ettiğiniz ve en önemlisi de e, başkalarına e, şifalanma yolunda aracı olduğunuz bir ay olabilir. Özgürlüğünüze sahip çıkmak isteyebilirsiniz. E, hem kendi fikirlerinize hem de başkalarının fikirlerine saygıyla yaklaştığınız bir ay olabilir. Ee, kadınlar içindeki o feminen gücü, erkeklerse o maskülen gücü keşfedebilir. Bu konulara odaklanabilir. Yani eril dişil dengeleme konularına odaklanabilir. Bir diğer ortak mesajımız ise itibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Astroloji bilen arkadaşlar için söylüyorum. Haritanızda Mars, Boğa'nın kestiği ev, Kova'nın kestiği ev ve Şiron'unuzun bulunduğu ev, Vesta astrolojinin bulunduğu eve bakabilirsiniz arkadaşlar. Transitte herhangi bir etki alıyor mu? İkinci olarak e, burçlara tek tek gideceğiz arkadaşlar. Haziran ayında Yengeç Burcu'nun mesajı neymiş bakalım. Özel yeteneklerin var. Asla normalle yetinme. Yeteneklerinize odaklanın arkadaşlar. Yaratıcı yönünüzü e, arttırın ve bunu somut bir şekilde hayata dökmeye çalışın. Kendinizde direndiğiniz bazı konular olabilir. Karşı koyduğunuz, mücadele ettiğiniz, direnç gösterdiğiniz, dayanmaya çalıştığınız bazı durumlar olabilir. Ve bunu yeteneklerinizle aşabilirsiniz aslında. Nasıl? Şarkı söylemeyi seviyorsunuzdur. Kendinizi böyle rahatlatırsınız, şifalandırırsınız. Veya resim çiziyorsunuzdur. Bu şekilde kendinizi rahatlatabilirsiniz.
Ee, Haziran ayında Yengeç burçları bir diğer mesajınız şu şekilde. Hakikati saklamak, maske takmak, olanı olduğu gibi yansıtmamak, bazen mutsuzluğu gülümseyişle süslemek. Yani kendinizi olduğunuzdan farklı gösteriyorsanız arkadaşlar, e, bu ay bunlarla yüzleşebilirsiniz ve etrafınızda size olduğu gibi davranmayan kişiler olabilir. Bu konuda dikkat etmeniz gerekebilir. İkinci olarak arkadaşlar e, Akrep Burcu'nun mesajına geliyoruz. Haziran ayında akrepler neler duymalıymış bakalım. Gerçeğe ulaşmak için illüzyonu aşmalısın. Kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme. Dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade. Burada bir gerçekliğe ulaşmak ve e, kafanızda kurduğunuz veya hayallerinizde kalan olaylardan kurtulma gibi bir mesaj var aslında arkadaşlar. Gerçeğe ulaşmak için illüzyonu aşmalısın diyor. Bir yanda da özgürleşme kartı geliyor. Gerçeğe ulaşmak için özgürleşmek. Ve telafi kartı geldi sevgili akrepler size. Başkalarından ya da kendinden özür dilemek, gönül almak ve yapıcı olmak, kırılan kalbi onarmak. Ve üçüncü olarak da balık burçlarının Haziran ayı mesajına geçiyorum. Verdiğin karar ne olursa olsun bunun doğru karar olduğunu bil. İrtibat kurma ve iletişim. Haber, beklenilen bir havadis, haberleşme. Sıkışıp kalmak, işin içinden çıkılmaz durumlar, akıl ve kalpteki, kalpteki tutsak, bazen kendi zihnindeki hapiste mahkum olmak, bazen ise bu esarete gönüllü rıza gelmek. Evet arkadaşlar, burada bir balık burçları Haziran ayında beklediği bir haber varsa bunu alabilir, biriyle iletişim kurabilir. Ee, bir diğer mesajımız da kendi kendini engelliyor olabilirsin ve bunu aşmalısın. Ve burada şu da var, verdiğin karar ne olursa olsun bunun doğru karar olduğunu bil. Bence önemli bir mesaj. Yani balık burçları hisleri kuvvetli kişilerdir. Ee, tabii ki mantığınızı kullanın, duygularınızı kullanın, dengeli bir şekilde ilerlemeye çalışın. Ama burada e, pişmanlık enerjisine girmeyin. E, bir tercih yaptıysanız bunun arkasında durun mesajı var. Böyle bir mesaj alıyorum.
Eğer hayatınızda biri yoksa, şimdi söyleyeceklerim ortak mesajlar arkadaşlar. Eğer hayatınızda biri yoksa ve Haziran ayında hayatıma biri girebilir, girebilir mi diye soruyorsanız nasıl karakterde e, bir kişi girebilir hayatınıza, buna bakacağız. E, öncelikle bu kişi size çok masum gelebilir. Tecrübesiz, saf, naif, kibar ve meleksi bir enerjide olabilir. E, dans etmeyi seven biri olabilir. Bunu meslek olarak yapıyor olabilir. Yani sanatçı bir tarafı olabilir bu kişinin. E, ritmik, hareketli ve ahenkli olan biri olabilir. Yani yine dansla alakalı. E, bu kişinin dövmeleri olabilir. Dövme sanatıyla ilgileniyor olabilir. Duygu ve düşüncelerini vücudundaki görsellerle ifade ediyor olabilir. Farklı görünmeyi seviyor olabilir ve sert mizaçlı da olabilirmiş arkadaşlar. E, su grubunun mesajları bu, bu şekildeydi. Sevgiyle, sağlıkla kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.